Bildiğiniz üzere yakın zaman önce Honor 400 ve Honor 400 Pro modelleri tanıtıldı ve insanlar bunları alıp almamak konusunda araştırmalar yapıp acaba bu telefonlar alınır mı diye düşünmekteler. Honor 400 Pro eğer ki Çin'de olduğu gibi ülkemizde de metal kasalı bir telefon olsaydı kesinlikle alınabilir derdim. Fakat maalesef Honor markası ülkemizde satmış olduğu Honor 400 Pro modelini plastik kasalı olarak satmakta. Bu yüzden ben o telefonu 35.000 lira gibi bir fiyata kesinlikle alınmaz olarak değerlendiriyorum. Xiaomi 14T Pro modeli Honor 400 Pro modelinden daha iyi bir telefon diyorum. Zaten 35.000 lirayı verdikten sonra 5.000 lira daha verip 40.000 liraya Samsung S25 gibi amiral gemisi bir telefon da satın alabilirsiniz. Honor 400 modeline geldiğimizde ise Samsung A56 modeli ile arasında kararsızlık yaşayabilirsiniz. Samsung A56 modeli kasa olarak daha premium ve daha kaliteli bir telefon. Kamera ve diğer özellikleri konusunda birbirleriyle yarışırlar. Fakat yapılan testler şunu gösteriyor ki Samsung A56 modeli 5000 mAh bataryaya sahip olmasına rağmen Honor 400'ün 6000 mAh bataryası kadar iyi bir performans sergileyebiliyor. Bu durumda aralarındaki farklar şu: A56 metal kasalı bir telefon ve profesyonel olan Samsung mühendisliğine sahip. Kamera konusunda da telefona güveniyorum. Honor 400'e geldiğimizde ise daha hızlı şarj olabilen bir telefon ve satın aldığımız zaman şarj cihazı kutusundan çıkmakta. A56'ya göre biraz daha küçük ve kibar bir tasarıma sahip. Fakat sağlamlık konusunda A56'nın Honor 400'den daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yapay zeka özellikleri konusunda ise Honor 400 birazcık daha iyi. Fakat bazı yapay zeka özelliklerinin ücretli olduğunu unutmamalısınız. Bu telefonlardan hangisi satın alınır diye düşündüğümüzde ise ortaya şöyle bir sonuç çıkmakta. Bence üzerine biraz daha ekleyip Samsung S serisi yani S23 Fan Edition, S24 Fan Edition modellerinden bir tanesini satın almanız kesinlikle daha doğru bir seçenek olacaktır. Zira Samsung'un S serisi modellerinde bazı detay özellikleri daha iyi. Ancak her şeye rağmen Samsung A56 modelinin de Samsung A55 modelinin de geçmişteki Samsung A50 modellerinden daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ki ben Samsung'u sevmiyorum, Samsung kullanmak istemiyorum diyen varsa Honor 400'ün de alınır bir telefon olduğunu söylemek isterim. Umarım bu video seçimlerinizde size faydalı olur. Videoma bir beğeni bırakmayı ve benzer içeriklerimden faydalanmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.